Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Anneciğim biz de kitapları ayırıyoruz. Anne biz de kitap.
Ne çok kitabınız var.
Evet, çok kitabımız var.
Evet, bu ne kitabıymış?
O ne kitabı? Tabii ki ayır.
Anneciğim bu kadar kitabı nasıl toplayacağız şimdi?
Toplarız.
Hadi ayırmaya başlayın o zaman. Ayıralım.
Ben şimdi
Hikaye kitaplarını buraya ayıralım.
ben de bu kitaplarımı buraya.
Tamam. Boyama kitaplarını buraya ayıralım. Tamam mı?
Ben bu kitaplarımı buraya.
Tamam. Sen de ayırmaya başla.
Ben, ben de nerede
Etkinlik kitaplarını da şuraya ayıralım.
Kardan adamlığımı
kitabı bir tane?
Elinde etkinlik kitabı var.
Bir dakika, bunu da alıyorum. Nereye, nereye ayıralım?
Şimdi bu ne kitabıymış? Bu hikaye kitabı. Hikaye kitabını buraya koyuyoruz. Bu da hikaye kitabı.
Bu da benim. Ee, bir hikaye kitabı mı?
Evet, o hikaye kitabı.
Bir dakika okuyacağım.
Adı da Canavar. Ne canavar? Anneciğim bakayım.
Bak.
Yavuz Selim, bu senin en sevdiğin hikaye değil miydi?
E, evet ama Mihrimah yırttı bunu.
Evet anneciğim yırttı. Olsun, kapat bunu böyle, dökülmesin sayfa.
Yenisini alacağım değil mi?
Tabii ki alacağız.
Bu, bu da benim en sevdiğim.
Öyle mi? Aa bakın.
Ben bunu da seviyorum.
Kaplancığın Rüyası. Bu kitabı çok okumuştuk.
Ben aslında bunu ama, ama bunu hiç okumamıştım. Bu neymiş?
Ama ben bunu
Bakayım neymiş o, bir bakayım.
Neymiş? Ayı.
Okuduk ya.
Okuduk mu?
Tabii okuduk.
Tekrar at kitapları da benim.
Tekrar
Evet. Aa Yavuz Selim bak, senin boyama kitabını buldum.
Panda. Bu, bu da benim.
Hikaye kitaplarını şöyle bir ayıralım.
Dedektif Bay Zebra.
Dedektif Zebra, evet doğru.
Dedektif Zebra.
Ben bunu da seviyorum.
Evet, o da Lady Uğur Böceği.
Annem.
Anneciğim burada çok fazla kitap var. Bak senin kitabın.
Evet. Evet, benim kitabım Brawl Stars.
Bak bunlar da
Mihrimah, senin boyama kitapların nerede?
Burada.
Hepsini topladın mı?
Hepsi toplamadı. Hepsini topluyorum. Şişe. Ay, hikaye kitabı.
Bu şirinlerin eşi nerede?
Bilmiyorum. Burada. Asıl şirine nerede?
burada.
Bak orada meşe palamudu var, onu ver.
Al bakalım.
Küçük ayıyı da ver. Bak şurada altta küçük ayı.
Nerede küçük ayı? Altta mı? Nerede? Bu mu küçük ayı?
Burada bir tane daha boyama kitabı var.
Al bakalım küçük ayı. Benim çok çok büyük kitap.
Küçük ayı.
Ben şu anda kendime bir büyük bir
Var. Bak
Bu etkinlik.
mekan yapıyorum. Mekan. Artık ben burada yaşamayacağım.
Etkinlikleri şuraya koyalım. Boyama.
Benim Yapacağım.
Evet anneciğim, bu da boyama.
Bu,
Bu da boyama.
bu, bu hikaye.
Hikaye, evet. Doğru, buraya koyduk.
Anne bu da hikaye.
Bakalım, evet, bu da hikaye.
Bu da masal.
Başka? Masal, evet. Bunu buraya koyduk, ayırdık.
Bak bu benim.
Bu etkinlik, bunu buraya ayıralım.
Bu ne?
O da etkinlik, bunu da buraya ayıralım.
Ay arkasında bir şey vardı. Ay.
Labirent. Bu boyama, buraya koyalım.
Ya biraz.
Bu buraya, buraya koyalım.
Bunu ben yırttım anne.
Aa, Şirinlerin etkinlik kitabı buraya koyalım. Boyama kitabı buraya koyalım.
Bak, bak Aslı.
Onu buraya koy. O buranın.
Ben, ben bunu yapacağım.
Neyi?
Ben bunu yapacağım.
Yap.
Kalem ben yapayım.
Boyama. Tamam, bekle, vereceğim şimdi. Şu kitaplarınızı önce bir toplayalım. Anneciğim burada nasıl yapacaksın? Şuraya bir bak. Her yerde kitap var.
Hayır. Bu.
Etkinlik bunlar.
Ayıralım hadi.
Bu da hikaye. Şurada Şirinlerin öbür eşini buldum.
Hem ben, ben makyaj yaptım.
Makyaj mı yaptın?
E, hem buna T-Rex'e gelirsek yanlış
Evet.
Bunlar etkinlik kitapları.
gelmiş oluruz. Şimdi sen deyince ağzına düşmüş oluruz.
Ha, bu hikaye. Mihrimah oyundaki kitapları verir misin anneciğim?
Bunun, bunun da ağzına düşmüş oluruz ama
Bakalım içinde neler var.
Onlar benim
bunu gelince kavuşur.
Tamam ama ayıralım onları böyle. Kategori kategori ayıralım onları. Bunlar etkinlik.
Evet. Bu, bu da evet etkinlik.
O buraya. Evet, doğru koydun. Başka?
Baş,
Burada Sonic varmış. Sonic'i alalım.
bu da etkinlik.
Hikaye. Bunu bu, bu da buraya ama doğru koydun, evet. Boyama kitabı. Küçük Astronot Doruk. Bu hikaye buraya.
Bu, bu hikaye buraya değil, bu hikaye.
Bu buraya.
Bu buraya.
Hadi diğerlerini de getir bakalım neler varmış.
Bu, bu,
O boyama kitabı buraya, ortaya. Ortaya koyman gerekiyor. Evet.
bu da buranın kitabı.
O da ortaya. Yavuz Selim yardım et. Yardım et anneciğim. Hadi.
Tamam yardım edeyim. Benim çok kitaplarımı topladım.
Evet, diğerlerini de verin bana. Ben bu neymiş?
Al.
Boya.
Boya.
Başka?
Al bakalım.
Boyama.
Al bakalım.
Bu da boyama.
Anne o benim ben.
Al bakalım bunu.
Bu da boyama.
Bu, bu benimkisi.
Evet, hadi diğerlerini de verin bakalım bana.
Al bakalım.
Bu da boyama kitabı.
Bakın burası benim
Al bakalım.
Bu da boyama kitabı.
acıdı. Kaşı.
Al bakalım.
Bunlar da boyamalar.
Ay.
Al bakalım.
O da boyama.
Ah, bu da benim.
Al bakalım.
Bu da boyama.
Bu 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 bu
Bu da boyama.
Al bakalım.
bu benimkisi bu.
Bunlar da boyama kitapları.
Anne benim bu bebeklik
Al bakalım.
Evet.
kitabı.
Aa, bu iyi yürekli demo. Bu hikayeye gidiyor.
Anne bu da benim.
Bu boyamaya gidiyor. Bunlar bu etkinlik.
Al bakalım, bu da hikayeye gidiyor.
Bu da etkinlik.
Bu masal.
Doğru. Bu da uyumak istemeyen pijama.
Masal bu.
Bu da buraya gidiyor. Diğerlerine bakalım. Verin bakalım onlara. Onlar nerelere gidiyor. Şurada bir tane kalmış.
Yüzümü al.
Bakalım bunlar ne Yavuzselim?
Al bakalım.
Anne bunlar benim.
Kurbağa. Bu buraya.
Bunu alma.
Bu buraya. Onları da yerleştireceğiz. Hadi.
Ama onlar benim kitaplarım. Bayağı.
Tam bunların üstüne koy o zaman. Hangisi etkinlikte? O hikaye buraya.
Bu.
Evet.
Al bakalım.
Doğru. Şu buraya. Bu küçük etkinlik burada dursun.
Panda.
Panda da buraya.
Anne. <laughs> Çatlattım gitti.
Bu buraya.
Bu en sevdiğim at.
Ha, o da çok güzel. O da buraya.
Attım.
Başka? O buraya değil. O buraya. O da bak bunun eşi buraya.
Al bakalım.
Bu buraya değil. O buraya. Bu buraya. Bu buraya.
Bunlar benim kitaplarım.
Yavaş oğlum.
Al bakalım.
Yavaş anneciğim, ne yapıyorsun? Şunun devamı bu. Bu bunun serisi.
Al bakalım.
Sonra bunları boylarına göre de ayırırız. Tamam mı anneciğim?
Al bunu.
Şunu ver.
Al bunu.
Bu buraya. Aa, Mihrimah boyama kitabını yanlış yere koymuş.
Al bunu. Al bunu.
Bu da defterimsi de ben okuyayım bari.
Al bunu. Al bunu.
Bak doktor.
Evet, bu da buraya. Bak bu tavşanı verir misin? Bak onun altındaki maviyi de ver. Heh, o ikisini bana ver.
Bu.
Kayuyu da alıyorum.
Önce şu ikisini ver alacağım.
Anne bu ne?
O buraya anneciğim.
Bu, bu etkinlik değil ki.
Değil, buraya hikaye okuma kitaplarını buraya koyuyoruz. Buraya boyama kitaplarını, buraya etkinlik kitaplarını koyuyoruz.
O zaman attım gitti.
Bakalım onlar. Oo, bunlar
Anne bunlar benim.
etkinlik.
Anne bunlar benim
Etkinlik.
Etkinlik.
ama.
Etkinlik.
Bu, bu nereye yerleştireceğiz?
Bu da etkinlik.
Bu nereye yer? Ama onlar benim.
Onları yerleştirmeyecek misin?
Onu yerleştireceğim.
Zıplayalım bakalım.
Yerleştir, ayır buralara göre.
Al bakalım.
Ee, bu kitabı.
Bu etkinlik.
Al bakalım.
Bu su boyama kitabı. Bunu en son koyarız. Bu hikaye kitabı.
Al bunu.
Anne bunlar benim ama.
Hikaye. Bu da masal mı?
Bu da, bu da evet.
Koymayalım.
Ev kitabım.
Bu ne? Bu da masa.
Elsa kitabın buraya.
Bu da masa.
Bu boyama kitabı.
Evet.
Hı?
Boyama, evet.
Bu da masa.
Bu, bu da boyama.
O da buraya.
Al bu da masa.
Bu da boyama.
Evet, bu da buraya. O da buraya.
Al bu da masa.
Evet.
Al. Al bu da masa.
Evet.
Bu da boyama.
O da küçük bir etkinlik buraya. Orada da kaç tane kal? Aa, o buraya. O mavisi buraya.
Ben bu da etkinlik.
Ben de
Hep etkinlikli.
O buraya. Kırmızı buraya.
He?
Kırmızı kitap buraya.
Bu da etkinlik.
Mor olan buraya.
bu, bu saat, bu saat dolana kadar toplamaya
Hayır, bu pembe.
Evet, hepsini ayırdık.
Bu saat dolana
Anne.
Şimdi biz bunları yerleştireceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Sen de görüş.
Görüşürüz. Anne.